Merhaba arkadaşlar. Koca bir haftayı geride bıraktık.
Maceramızın da sonuna geldik. Ha!
Bu hafta ülkemizdeki eğitim tarihi ve öğretmenlerimiz hakkında bilgiler edindik ve konu hakkında bazı önemli gelişmeleri araştırdık.
Buradan tüm öğretmenlerimize selamlar.
Eğitim, tarihin her döneminde bizler için çok önemliydi dostum. Fakat özellikle on dokuzuncu yüzyıldan sonra eğitimde uzmanlaşma çalışmaları başlatıldı. Ülkemizde de Cumhuriyet'le birlikte öğretmenlik mesleği çağdaş bir temele dayandırıldı. Bunun sonucunda gerçekleştirilen yasal düzenleme ve uygulamalarla öğretmenlik mesleğine çok daha saygın ve etkili bir meslek özelliği kazandırıldı. Bu konuda Atatürk'ün eğitime, öğretmene ve öğretmenlik mesleğine bakışı oldukça belirleyici bir rol üstlenmiş.
O zaman her çocuk öğretmen olmak istemiştir.
Küçükken ben de öğretmen olmak istiyordum kargacığım. Öyle hayal öğretmen olmak çok çalışman gerektiğini unutmamalısın. Bildiklerin çok genç var dostum. Şimdiden çok çalışmaya başlasan iyi olur. Artık yarışmanın sonuçlarını öğrenme zamanı. Kargacığım, rakamlar sende.
Pusulayı altmış beş kişi buldu.
Harikasın dostum. Hafta boyunca gerçekten çok iyi yarıştın. Ama bu bir yarışma ve sadece iki arkadaşımız ödül kazanıyor. Onların kim olduğunu merak ediyor musun?
Hadi öğrenelim. Haftanın kazananı Cahide Sultan İçli. Teselli ödül kazananı Hatice Çakır.
Tebrikler dostum. Bizden şahane ödüller kazandın. Bu ikisi tüm tilkileri geride bırakıp ödül hak etti karga.
<laughs> Hediyelerinizi güle güle kullanın.
Kullandıkça da bizi hatırlayın dostum. w w w nokta tilki takipte nokta com ve w w w nokta t r t çocuk nokta com işte adreslerimiz. Buraya hediyenizle birlikte çekilen bir fotoğraf göndermeyi unutmayın. Ve işte geldik bir haftanın daha sonuna. Yarın yepyeni bir macera bizi bekliyor. Bu macerada bize katılmak istiyorsanız yarın aynı saatte T R T Çocuk ekranında buluşalım. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.